Herkese iyi akşamlar. Hazır mıyız? Başlayabilir miyiz? Buyurun hocam, genel maç değerlendirmesi. Devam.
Maç öncesi de iki takım için de çok kritik bir maç olduğunu söylemiştik. Konyaspor'un küme düşme hattından uzaklaşmak için bugün kazanmaya ihtiyacı vardı. Bizim şampiyonluk yolunda özellikle biz bu maçtan önceki hayalimiz bu akşam burada kazanıp rakibimizin eğer kaybettiği takdirde şampiyonluk coşkusunu yaşamak, şampiyonluğu ilan etmekti. Ama maalesef bu olmadı. Maça golle başladık. Aslında bu deplasmanda oynayan bir takım için çok büyük avantaj. Daha sonra hem 1-1'e yakaladık hem oyunda tam olarak istediklerimizi yapamadık. İlk yarıyı 3-1 geride bıraktık. Yani çok fazla pozisyon vermedik ama Konyaspor girdiği bütün pozisyonları doğru değerlendirdi ve ilk yarı 3-1 bitti. İkinci yarı hamlelerimiz oldu. Hücumda özellikle yaptığımız hamleler 3-2'den sonra belli dakikalarda maça üstünlüğü yakaladık ve 3-3'ü yakaladık. 3-3'ten sonra da bizim gol atacağımız şekilde maç gidiyordu ama son dakikalarda yaptığımız bir hata, kaptırdığımız bir top, defansın arkasına arasına yediğimiz bir topta Konyaspor'u bu maçta galip ilan etti. Ben Konyaspor'u oyunundan dolayı kutluyorum, galibiyetinden dolayı kutluyorum. Çünkü maçın içinde birçok bölümde bizden daha iyi oynadılar. Dediğim gibi özellikle 3-2, 3-3'ten sonra biz daha iyi oynadık ama rakibimiz bugün bizden daha çok mücadele etti, daha konsantreydi ve maçın sonunda da haklı bir galibiyet aldılar. Kaybettiğimiz için üzüntülüyüz.
Sorusu olan var mı? Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.